Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir oyun tanıtımıyla yanınızdayım arkadaşlar. Önce arkadaşlar internet Google Play Store Toca Boca yazarsanız bu uygulamaya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar açılınca ben size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu uygulamaya internette Toca Boca yazarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar oyuna girdiğinizde arkadaşlar bu oyunun bir sürü versiyonu var arkadaşlar. Yemek yedirme versiyonu falan var. Ben konfor versiyonunu indirdim arkadaşlar. Bu tarz saç şeyleri hoşuma gidiyor arkadaşlar. Şu üstteki siyah saçlı kıza tıklıyorsunuz. Arkadaşlar evet açılıyor. Evet kız geldi. Arkadaşlar şu kahverengi şeyi seçtiğinizde bakın şu. Arkadaşlar şu kahverengi şeyi seçerseniz arkadaşlar saçlarına dokunduğunuzdan saçları uzar. İstediğiniz kadar dokunup istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Arkadaşlar ben uzattım saçlarını uzatabildiğim kadar. Arkadaşlar alt kısımdan tarağı seçersiniz arkadaşlar. Saçlarını istediğiniz yöne yönlendirebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Hepsini ben yukarı alacağım şimdi arkadaşlar. Düzledim. Arkadaşlar tıraş makinesini seçtiğinizde evet kızı tıraş edebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadan da kesiyorum. Evet arkadaşlar tekrar uzatıyorum saçlarını. Arkadaşlar çok fazla uzatmayacağım. Arkadaşlar ondan sonra tarakla aşağı doğru tarayacağım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada genç kız gibi oldu. Arkadaşlar şimdi şu makasla bakın şöyle istediğiniz gibi kesebiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın şu şekilde. Arkadaşlar yani makasla falan da istediğiniz gibi arkadaşlar kesebilirsiniz. Tıraş makinesini zaten gösterdim. Arkadaşlar saçlarını tekrar uzatacağım. Evet saçları uzadı. Şimdi arkadaşlar şöyle hepsini yukarı kaldıracağım. Hepsini yukarı kaldırdıktan sonra arkadaşlar şu kısımda tıraş makinesi falan var ya arkadaşlar, onun altında noktalar var. O kısmı elinizle kaydırın arkadaşlar. Bakın şurada kırmızı ve değişik bir tane boya var arkadaşlar. Krem renk gibi. Arkadaşlar ama kızın saçlarını değdirdiğinizde arkadaşlar bakın kızın saçı kırmızı oldu. Ondan sonra öbür yana kaydırdığınızda burada fotoğraf makinesi var. Arkadaşlar burada toka falan var arkadaşlar. <laughs> Ben gözüne de böyle koyuyorum. Arkadaşlar siz istediğiniz yere koyabilirsiniz saçına falan. Şimdi katalım bunları. Burada da gözlük falan var arkadaşlar. Şu şekilde. Şapka var.
Şaka yıldız var. Mesela neyse biz asıl olayımıza dönelim. Arkadaşlar şimdi saçlarını tıraş ettiğimizde bakın kökleri hafiften kırmızı olmuş arkadaşlar. Bakın uzattığımızda da uçları kırmızı kırmızı oldu. Çünkü arkadaşlar uçlarına boya değmiş. <clears throat> Evet. Ben uçlarını keseceğim arkadaşlar. Boyalı taraflarını. Ve sadece siyah kalacak. Bakalım gene de öyle mi kökleri? Hayır arkadaşlar. <clears throat> Evet şimdi arkadaşlar köklerini direkt kırmızıya boyarsak ne olur diye düşünüyorsanız. Evet ben boyadım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve uzatma spreyiyle uzattığınızda saçları kırmızı çıkıyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Pardon biraz sesim kısık arkadaşlar. Özür dilerim bundan dolayı. Hani sesim az geliyorsa da özür dilerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir uygulama. Arkadaşlar altlarını boyamadık ya, o yüzden buradan siyah çıkmış. Keselim. Şuradan. Çok komik sanki arkadaşlar, gülüyor bize oradan. Seni kel de yaparım bak kız, gülme. Hala gülüyor ya. Şuradan da uzatalım saçlarını. Arkadaşlar yazık kıza, ne yaptık? Bunlar da değişik bir renk olacak arkadaşlar. Uzatıyorum. Uzatıyorum. Ve tadam arkadaşlar aşağı doğru taradığımızda arkadaşlar bence güzel oldu. Siz beğendiniz mi, yorumlara yazın. Şöyle. Şuradan gözüne gelmesin diye arkadaşlar uçlarını keseceğim. Ne yazık ki. Kırmızı bir tarafı kalmadı demeyin arkadaşlar. Kesmek zorundaydım. Gözüne geliyordu. Ve arkadaşlar alt kısımdan fotoğraf makinesiyle fotoğrafını çekelim. Manyak ya, dişlek çıktı. <laughs> Dişlerini gösterdi arkadaşlar bize. Şimdi full kırmızı uçlarını kırmızı yapalım. Arkadaşlar full kırmızı halini gördünüz. Şimdi full krem renk halini görsek ne olur? Bakalım. Arkada da kökleri var, o yüzden böyle yapıyorum. Arkadaşlar kafası kel gibi oldu. Arkadaşlar altlara doğru koyu sarı zaten gördüğünüz gibi. Peki alt dipleri kırmızı yaparsak. Evet arkadaşlar düşündüğünüz gibi. Daha fazla uzattığımızda kırmızı çıkacak. Şöyle bir keselim. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar zaten. Bakın dipleri kırmızı çıkıyor. Böyle güzel. Arkadaşlar güneş gibi oldu. <laughs> Biraz daha keseyim ve tamam. Arkadaşlar bir tanesi kutusu. Ho. Arkadaşlar birazdan bir tane daha göstereceğim uygulama var arkadaşlar. Ve bakın güneş kızımız hazır. Güneş gibi parlıyor mübarek. Arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Arkadaşlar geçiyoruz. Arkadaşlar diğer uygulamamıza. Böyle açılıyor. Arkadaşlar bu arada yanında Miray da var. Merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Tamam, arkadaşlar en başta mavi olan bir player'e bastığınızda arkadaşlar bakın. Ve karşıda bir kişi geçiyor karşınıza. Ona bir şey verin istediğinizi. Ben kart verdim, şöyle değişik bir şey. Ben kendime arkadaşlar tabii ki güzel bir şey vereceğim. Arkadaşlar önerdiklerim şunlar arkadaşlar. Önerdiğim şeyler arkadaşlar şu. Ondan sonra arkadaşlar oyunu indirseniz şu ve arkadaşlar ve bunu öneriyorum arkadaşlar. Şimdi haritada seçelim. Bunu seçtim arkadaşlar. Başlatıyorum Go yazısından. Arkadaşlar oldukça güzel bir oyun. Şimdi biz Miray'la da oynayacağız. İki player'e bastığınızda arkadaşlar iki kişi birlikte oynayabiliyor. Arkadaşlar reklam çıktı. Özür dilerim. Karşıdakinde şu an kimse oynamıyor arkadaşlar. Ben mavi olanım. Şöyle bakın. Tepeye portal attım. Aa, o kart bu işe mi yarıyormuş? Şöyle bakın şu portaldan girersem ne olacak sizce? Evet. Oraya portal attım. Şimdi bir tane şuraya portal atalım ve arkadaşlar şuraya da portal atsanız. Arkadaşlar şuraya portal atacağım ben. Oğlum sakın denize düşmemem lazım. Ve üstten çıkıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı yere atmayacağım tabii ki arkadaşlar. Evet, ben kazandım arkadaşlar. Suya düştü çünkü. Arkadaşlar şimdi Miray'la da bir tur oynayacağız. Arkadaşlar ev kısmına basarsanız şunu. Arkadaşlar onun altında iki player diyor arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar Miray sarı olan olacak. Ben de mavi olan olacağım. Miray eşyalarını seç. Arkadaşlar şu an yan yana oynayabiliyoruz. Miray yanımda oturuyor. Kasklar kilitli Miray.
Ben kısacası portal silahını seçeceğim. Evet, seçtim. Arkadaşlar Miray da seçmeye uğraşıyor. Miray kilitli bu kask. Kasklar kilitli. Tamam. Bu olabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar başlatıyorum. Rengimi. Arkadaşlar ben koyu kırmızı olanım.
Ben de renk.
Miray da arkadaşlar açık kırmızı olan. Arkadaşlar Miray sarı tuştan oynayacak. Miray benim ekranıma tıklama. Oynayacağım sadece öyle. Arkadaşlar Miray kendini aşağı atıyor. Ben kazandım arkadaşlar. Ekranda da görüyorsunuz zaten. Tekrar oynayalım. Girsem şu portala. Aa, arkadaşlar suya düştü. Miray kazandı. Güzel şey seçmişim bu arada. Yes arkadaşlar suya düştü. Yine ben kazandım arkadaşlar. Ups, arkadaşlar dondu. Arkadaşlar birazdan düzelir, merak etmeyin. Bu arada sesim çok mu az mı? Aa, ne oldu? Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar ben bu durumu halledip geleyim. Evet arkadaşlar oyuna tekrar girdik. Evet, iki player'e bastık. Arkadaşlar şimdi herkes kendi şeyin eşyasını seçecek arkadaşlar. Miray hala kask seçme uğraşıyor. Kaskla bazıları kilitli diyorum, hala uğraşıyor arkadaşlar. Evet. Ben şunu seçtim. Arkadaşlar Miray'ı bekliyorum şu an. Mesela kafama da bunu aldım. Arkadaşlar ben mavi olanım bu arada. Arkadaşlar şimdi koyu maviyim. Evet, lacivert. Miray hazırsan başlayalım.
Tamam.
Başladık arkadaşlar. Harita rastgele gelecek. Üstten soru işareti kısmından seçmedik çünkü. Arkadaşlar başladık. Evet. Of, bu eldiven süpermiş yalnız. Arkadaşlar uçabiliyor Miray. <laughs> O botlar sayesinde ve kendini aşağı attı. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gene Miray kendini aşağı attı. Arkadaşlar daha 4 yaşında bu arada, oynamayı çok bilmiyor.
Ben 5 yaşındayım. Yanlış söyledin.
Evet arkadaşlar 5 yaşındaymış. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim az geliyorsa özür dilerim. Çok geliyorsa da özür dilerim. Elimden geldiği kadar ortalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da dönüyor ya, ne biçim. Aa, tepesi açıkmış. Atacak beni aşağı.
Hele bir oradan çıksaydın. Uhu, arkadaşlar ben kazandım. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi Survivor modunu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yine reklam, özür dilerim. Arkadaşlar bu tur bitsin bu sefer. Arkadaşlar bu tur bitsin. Hayır, az kalsın ben de düşüyordum arkadaşlar. Ben kal. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar en alt kısımdaki Survival'a basıyoruz arkadaşlar. Karşıma da Miray'ı seç. Arkadaşlar Miray oynayacak. Evet. Başlıyor muyuz? Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hop. Arkadaşlar ya yine mi reklam? Arkadaşlar üzgünüm. Doğru düzgün reklamdan. Arkadaşlar bir de zaten videoda da reklam çıkıyor. Miray birbirimize vurmayacağız, merak etme. Zombiler gelecek. Arkadaşlar Miray da oyunu daha çok anlayamadı. Bak bunları öldüreceğiz. Ben yakaladım onu. Gördün mü? Bu kartı keşke seçmeseydim arkadaşlar. Bakın şimdi beni çek. Allah'ım boss. Yakalayacağım onu. Pal. Karta yakaladım onu galiba. Miray aferin savaş. Benim eldivenim falan yok. Savaşamıyorum. Bununla savaşabiliyorum. Kart. Bırak bir elini. Tek hakkını. Bırak. Bir kere kaldır yeniden koy ya. Bak. Onu zombiler ölmeden önce yapacaktın kızım. Dev zombi geliyor. Şöyle yakaladım. Benim neredeyse hiç canım gitmedi. Arkadaşlar bu arada mavi benim. Yeşil Miray. Ben yukarı kaçıyorum. Ben ta yukarı uçtum. Uçamıyorum senin yüzünden. Ekran aşağıda kalıyor. Çık oğlum, kafama bol düştü. Bu arada kart vurunca tek at. Aa, yenildik arkadaşlar. 50 yaptık. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Ve
Bay bay.
bay bay arkadaşlar.